Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi içerik indiriliyor arkadaşlar. Evet, başladı. Hadi başlayalım biz de. İlk önce avatarımızı değiştirelim. Ay olmadı. Tamam, %100. Yeni sezon. Vay. Yeni sezonda neler varmış? Bronze. Oynarız, olur. Şimdi dükkana ücretsiz bir şey gelmiş. Sonra avatarımı değiştireceğim. Ama 2 saat açılmıyor arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar, açılmadı. Şimdi şurada günlük hediyemizi alacağız. Ne kadar çok varmış. Ama benim var bayağı. Hadi. Birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Benim tablet donuyor böyle. Aa, bakın. Şimdi bir anda gelecek. Heh. Altınımızı aldık. Yeni sezonda bakalım bu gelmiş. Alalım hemen. Tüm savaşlar için güç puanı geldi. Şuradan sinir toplarım. Boss savaşını oynayacağım ben. Onun için güçlü bir şey girmemiz lazım. Şurada açıldı bu arada. Hadi bismillah. İnşallah çıkmaz da yani yine de. Deneyelim. 200 altın çıktı. Ya ben de zaten şu kadar altın var. Ne yaptım ben altın? <laughs> Şöyle 8 bit çok iyi. Bunu yükseltelim birazcık. Heh, tamam. Bunu oynayalım. Klasik 8 bit olmasın. Bu evet, klasik 8 bitimizi aldık. Şimdi başlıyor. İyi. Bu Max, bunun adını bilmiyorum. 8 bit var. 8 bit benim. Zorluk normal. İyi, tamam. Abi bir atma. Hadi bakalım öyle artık. <laughs> Daha yeni başladık. Ben de hemen öyle artık diyorum. Gel buraya, arkadaşıma saldırma. Eliyle vuruyor bir de arkadaşlar ya. Don don don. Ha, dondu. Şuraya güç şeyi kuralım da arkadaşlarımız yararlansın. İnternet gidip geliyor bakın arkadaşlar. Şu şey geliyor. 53 canı kaldı, yaparız. Normal bayağı kolay oluyor arkadaşlar.
Söyle ne ya? Şöyle. Takım arkadaşımız yok edilmiş. Sen edilirsen ben tek kalırım bak. Ama yeneriz ya yine de. Vur vur. Ay ya bu da bana buradan vuruyor. Canımı gideriyor. Öl. Buradan makinemi kurayım canım makinem. Hayır git. Arkadaşlar canım çok az. Şöyle, hayır ya bir gelmeyin. Şunu da öldürelim. Canım doldu bayağı. Gidelim savaşalım diyecektim ki arkadaşlarımız işini bitirmiş bile. En çok hasar, en çok iyileşme benim. Eğlenceli miydi? Evet, eğlenceliydi. Bir bölüm tamamladık. Evet, şimdi sizin şansınıza basıyorum. Ablama basıyorum. Kendi şansıma. Almila yani kardeşimin şansına bastım ve yani çok da güzel sayılır. Aa evet, güzel güzel. Oynayalım. Şimdi bir de tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Çift oynayalım yine. Emz alalım bu sefer. Ya ben de şu Frank'i bir açamadım gitti ya. Heh, emzimizi giyelim hemen. Şimdi çift hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Evet, benim takım arkadaşım Colt. Avatar değiştirmiş. Allah, öleceğiz. Colt ne kadar değişik avatarı. Allah, orada biri varmış, beni kandırıyor. Frank var arkadaşlar, dikkat etmemiz lazım. Ha, Allah, öleceğiz öleceğiz. Kaç? 472 canımız kaldı. Şuradan kutu açalım bir tane ya. Hiç açmadık. Hadi. Açtık arkadaşlar. Oo, buralara bir sürü can birikmiş arkadaşlar. Topladım arkadaşımı. Aa, takım arkadaşım yok. İki takım kalmış. Şöyle sesini açtım heyecanlı olsun diye. Ay hayır hayır.
Grom. Grom çok kolay oluyor. Neredesin? Tamam. Tamam. Şurada iki tane can var. Oradan mı? Dur geliyorum. Ya niye öldün? Allah. Ay. Ana Penny'ymiş, ben de Nita sandım. Ay canım az, gelme gelme. Takım arkadaşım geldi, yes. Öldür. Ya takım arkadaşı doğuyor, tam öldürüyoruz. Ah. Ve bu turda kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Eğlenceliydi. Evet. Ne gelmiş bakalım, 100. Aa, o iyi. 494 oldu. Nasıl açayım şimdi 70, benim 70 var. Supercell ben reddetelim. Reddetelim. Bu sefer başka bir şey oynasam. Hayır, çıkalım. Bu sefer ay nereye girmişim? Hemen başka bir şeye girelim. Neye girsek? Knockout'a girelim. Arkadaş içeride ablamın sesi geliyor. Sus be! Karakter sıçtı. Karakter <laughs> ne ya? Karakter çıktı diyor. İki tane dynamic var. Şansa bak ya. Oraya karşı. Bu oyunu bilmeyenler için kısaca anlatayım. Bir adam ölünce yani 3 2 tur kazanan bu tur onun oluyor yani. Ay Allah arkadaşlar tuzağa geldi. <gasps> Bakın arkadaşlar onlarda Emz kaldı. Bizde de 8 bit kaldı. Ben de azıcık. Ah be hadi be. Şurayı Hadi. Aa, öldürdün ama ya. Allah Allah. Neyse. İlk tur onlar aldı. <coughs> Ay ben kendimi 8 bit sanıyorum ya. Dynamike ölüyordu az daha ya. Aa, öldüm. Emz öldüm. Emz'in canı az. Heh. Yenersiniz herhalde. Aferin. Bu turu kazanan şimdi çok çekişmeli gidiyor. İnşallah ölmem. Durayım. Ya gene öldük arkadaşlar ya. Bunlar kardeş galiba. Hadi öldürün koçlarım. En zor şey ölmüş zaten. Öldürürsünüz hadi ya. Ay kaybettik. Yok, yenemezler. Ah be, turu kaybettik arkadaşlar. Ah be. Savaş topu oynayalım bu sefer. Küçük alalım. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Bizim takım bayağı güçlü. Adını Brawl koymuş. Oo, Ticik iyiymiş. Ben hiç giymedim bu Ticik'i. Kiki gol attı. Allah, öldük. Top onlar da hayır. Kiki sen onlara yardım mı ediyorsun? Allah. Bravo atarsan. Hayır. Alsana o. Bravo gol attı ve maç bitti. Eğlenceliydi. Aldıklarım sprey açılmış.
Şuradan hemen bakalım. Şunu alalım. Bismillah. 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 Hadi açıl bakalım. Bir şey açılmayacak ama neyse. Evet açılmadı. Davet edelim bakalım. Atacağım. İstemiyorum. Yine bir daha savaş topu oynamak istiyorum. Çok eğlenceliydi. Ben gol atmadım ama. No, takım. Onlarda da bir güçlü var. Bizde de bir güçlü var. Neyse belki atarlar. Hayır. Top kimde? Ha, top bizdeymiş. Yani bizim tarafta. Elimize kaptırmayın. Vallahi atar. Başına şunları koyalım. Kafama attı. Allah kaç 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 kaç. Hemen gol atmam lazım. Olamaz. Hadi. Emze niye veriyorsun topu? Git kafa. Öldür onu. Aferin kızıma. Tobias gol atmış. Aferin. Sütü maşallah. Hayır. Lan ya. Adı da ne kadar değişik. Tom. Allah. Kafa git. Git öldür onları. Gel. Top kimde? Top kimde? Atmayın sakın gol. Top galiba buralarda arkadaşlar. Top buradaymış ya. Arkadaşlar aldım ama bunlar beni götürmez ki. Karşı takım göndermez yani. Hayır hayır. Ya aferin yani. Neyse. Çıkalım. Ne ya, herkes bana davet gönderiyor. Al, davet ettim, davet ettim. Ettim al. Oy şu gelse bayağı iyi olur ya.
Görevlerden şunu. Kupalı kaçış. Bu neymiş? Durun ticile girmeyelim ama yenemeyiz. Neyse artık oyun. Bu da knockout gibi bir şey mi? Knockout gibi bir şey arkadaşlar. Bu ne be? Bu ne? Ne bu boss'taki <laughs> şey değil mi? Ya bir git. Peşime takıldı. Ya. Hı? Haha gelemedi. Ben bununla uğraşıyorum. Adamlar birbirlerini yiyorlar. Ya bir git. Aa. Ya bir gider misin? Kaç. Ya hayır. Gitmek istiyorum. Geber lan. Ha, bir ölmedi ya. Hadi bakalım. Neden öldüm ben? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonunda bu kadar da görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.